Allah'ın rahmeti oluk oluk yeryüzüne akıyor. Yeter ki insan kendini bu rahmete kapatmasın. Ellerini açsın, kalbini açsın, kulağını açsın, bedenini açsın. Allah'ın semadan indirmiş olduğu bu rahmetten mahrum olmasın.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد.
Son olaraktan kardeşlerim, yani benim size bir ricam, aynı zamanda bir tavsiyem, kendi nefsiniz için, İslam ümmeti için, içinde bulunduğunuz Müslümanların ortamı için Ramazan ayında bol bol Allah Azze ve Celle'ye duada bulunalım. Yani yolda yürürken, yan yatarken, otururken bütün vakitlerimizde Allah Azze ve Celle'ye dua edelim. Çünkü kardeşlerim, İslam ümmetinin İslam tarihindeki en büyük olaylarının hepsi Ramazan ayında gerçekleşmiştir. Yani savaşların en önemlisi olan Bedir zaferi Ramazan ayında olmuştur. İslam'ın başarısının zirveye ulaştığı Mekke'nin fethi Ramazan ayında olmuştur. İslam medeniyetinin Avrupa topraklarına girmesi ve dünyaya açılması Endülüs'ün fethi Ramazan ayında olmuştur. Kudüs'ün Haçlılardan tekrardan alınması ve Müslümanlara geri döndürülmesi Selahaddin Eyyubi'nin eliyle Ramazan ayında olmuştur. İslam tarihinde Ramazan ayı Müslümanların en parlak dönemidir ve Allah Azze ve Celle'nin Müslümanlara rahmetinin, bereketinin zahiri ve batini hepsinin inmiş olduğu ay Ramazan ayıdır. Öyleyse hem kendimiz için, hem İslam ümmeti için, hem içinde bulunmuş olduğumuz Müslümanlar için bu ayda bol bol dua edelim. Çünkü bu öyle bir aydır ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle cennetin kapılarını sonuna kadar açıyor, cehennemin kapılarını kapatıyor ve Allah'ın rahmeti oluk oluk yeryüzüne akıyor. Yeter ki insan kendini bu rahmete kapatmasın, ellerini açsın, kalbini açsın, kulağını açsın, bedenini açsın, Allah'ın semadan indirmiş olduğu bu rahmetten mahrum olmasın. Allah Azze ve Celle'den benim hem kendi adıma hem sizin adınıza temennim bizi said olan, mutlu olan ve Ramazan'ın hayrına, bereketine muvaffak kılmış olduğu kullarından eylesin. Peygamberimizin bedbaht dediği ve Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden mahrum olan kullarından olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bu ayı geçmiş günahlarımıza mağfiret olan, gelecek günlerimiz için de azık olan hayırlı bir ay haline getirsin. Hem bizler için hem İslam ümmeti için bu Ramazan'ı yeni başlangıçların, yeni hayırların ve yeni bereketlerin vesilesi eylesin. Dünyanın doğusunda ve batısında Allah Azze ve Celle'nin rahmetine, merhametine, yardımına ve zaferine muhtaç olan bütün kullarına Allah Azze ve Celle bu ayda rahmetini ve yardımını indirsin. Kafirlerin karşısında onları muzaffer kılsın. Bedir'de, Mekke'nin fethinde, Endülüs'te, Kudüs'ün fethinde Müslümanlara fetih ihsan eylediği gibi bu Ramazan'da da Müslümanlara fetihler ihsan eylesin. Allah bizi günahlarımızdan annesinden doğduğu gün gibi temizlenen kullarından eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.